Karma indie rock grubu The Boxer Rebellion 4. stüdyo albümü Promises'ı yayınladı.
Pretty little thing, did you feel something? Did you always want me to be something? To mend a broken heart from a devil.
Amerikalı, İngiliz ve Avustralyalı grup üyeleri The Cold Still'in 2 yıl ardından gelen albümü Londra'da kaydetti.
I think we took a lot more things on board this time, such as we wanted
"Bence bu süre zarfında çok şey gerçekleştirdik. Canlı performansta daha iyi sonuç verebilecek, daha iyimser şarkılar yapmak istiyorduk.
songs that would kind of translate better live, or in a more upbeat way.
Köşemize çekilmedik, daha hareketli, eğlenceli ve olumlu bir albüm oldu.
So we didn't have lulls in the set as much. So it was kind of just more upbeat, more positive.
I'm no good next to
Vokal, gitar ve klavyede Tenesseeli Nathan Nicholson, gitarda Avustralyalı Todd Howe, bas gitarda İngiliz Adam Harrison ve bateride Piers Hewitt'le The Boxer Rebellion, kültürel çeşitliliğini müziğine de yansıtan bir grup.
When I'm too close to start to fade. Are you angry with me now? Are you angry 'cause I'm to blame?
We wrote very differently, actually.
Aslında şarkı yazma tarzımız birbirinden çok farklı.
Less swinging bones in and working on those.
İlk başta tabii ki bu parçalar üzerine çalışırken çok zorlandık.
We literally just started with nothing an awful lot of the times. It was quite fun and challenging all at the same time.
Zorlu ama çok eğlenceli, gerçekten farklı bir süreç oldu.
So very different, actually.
Promises albümünün tanıtımı için Avrupa turuna başlayan grup geçtiğimiz günlerde Hyde Park'ta Rolling Stones'un alt grubu olarak sahne aldı.
Are you angry 'cause I'm to blame? 'Cause I'm far away, further than I ever was, further than I ever was.
The Boxer Rebellion'ın önünde Eylül ve Ekim sezonunda Belçika, Hollanda, Almanya, Avusturya, Çek Cumhuriyeti, Polonya ve İsviçre ile devam eden uzun bir tur listesi bulunuyor.